Geleneği çok güçlü bir partidir. İstişarelerimizi yaptık parti kurullarında, teşkilatımızda, tabanımızda ve bu istişareler neticesinde MHP veya CHP koalisyonun olabileceği kanaati ortaya çıktı. Bu temelde de bütün partilerle görüşeceğiz, üç partiyle de, ama yoğunluğu bu iki partiye vererek netice almaya çalışacağız. Burada da belirleyecek olan şey nihayet bir ortaklık kuruyorsunuz. Tek taraflı iradeyle ya da ben şu ihtimal bana daha yakın diyerek yol alınmaz. Karşı tarafın iradesi de önemli burada. İki tarafla da bu konular teknik olarak, detaylı olarak da görüşeceğiz. Ama tabii ilk tur üç partiyle de görüşme gerçekleştireceğiz. Biraz önce de arkadaşlarım randevular için temasları başlattılar dün ve bugün. İnşallah en kısa zamanda pazartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi, salı günü Milliyetçi Hareket Partisi, çarşamba günü de HDP ile görüşmeleri yapmak üzere bir planlama içindeyiz. Tabii karşı taraflardaki onların kendi programlarına göre de bu daha netleşecek bir zaman kayması olabilir. Ama dediğim gibi önemli olan karşılıklı iradenin netleşmesi ve sağlam bir zeminde hareket etmemiz. Ben bu konuda soğukkanlı ve sağduyulu bir yaklaşım benimsenmesi halinde, duygusal tepkilerden, fevri tutumlardan kaçınması halinde çok sağlam yapılı bir koalisyon oluşabileceğine inancımı hala muhafaza ediyorum. Evet.